Yepyeni bir videoma tekrardan hepiniz hoş geldiniz gençler. Ben Gteal. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, çok önemli bir videoyla e, karşınızdayım sizlerin. Gençler öncelikle e, Bobby videosu bayağıdır gelmiyordu. Bunun için üzgünüm. Sunucuya hiçbir şekilde giremiyordum. Farklı launcher'la, farklı hesapla, her şeyle denedim gençler ve e, asla Bobby'nin olduğu iddia edilen sunucuya girilmiyordu. Ben bu arada Bobby'nin gerçek olduğunu ya da hani kesinlikle gerçektir işte şöyledir böyledir falan demiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın gençler. Ee, ben size sadece hani bunu belirtmek istedim. Gerçek olup olmadığını ben de bilmiyorum. İn-, çok inanmıyorum da zaten ama sizlerle beraber öğreniyoruz. Ben sunucu I P adresini satın almıştım ve bugün gençler bana gelen bir mesajla uyandım. Ben ba-, ben böyle spamladı bana sürekli mesajı. Bir baktım benim sunucu I P adresini satın aldığım adam Instagram üzerinden konuşuyorduk. O da aynı şekilde bana Instagram üzerinden dönüş yapmış. İşte e, sen bana tekrardan ulaşmadın bilmem. Şu an ekranda zaten S S'lerini görürsünüz mesajlarının gençler. E, bana sordu ki işte niye hani ulaşmadın bana tarzı falan sormadı da bana ulaşmamışsın işte ben sana ulaşma kararı aldım bilmem ne falan filan dedi bana. Ve bana yeni sunucu I P adresini attı ve bugün ona o sunucuya gireceğiz şu anda. Hiç girmeyi denemedim gençler. İlk defa gireceğim şu anda. E, şimdi o sunucuya giriyoruz ve o şekilde yani. E, S S'lerin de mesajlarını görürsünüz. Gençler ben bir de şey sorusunu sormuştum. E, siz de çok merak etmiştiniz bunu çünkü. Bu yüzden kurgu olduğunu düşünenleriniz bile olmuştu. Bu arada hastayım, sesim çok çıkmıyor. Bunun için de üzgünüm. E, hani ulan madem işte e, kurgu yapıyorsunuz adam gibi yapın falan filan tarzı yorumlar da çok görmüştüm ben. Zaten hani biliyorsunuz videosunu da atmıştım bunun. Böyle düşünenlere, e, böyle düşünenler için. Neyse bugünkü konumuz öyle düşünenler değil. E, ben adama şeyi sordum. Onun da mesajlarını görüyorsunuz zaten şu anda. Hepsinin S S'lerini koyacağım buraya. Zaten tek bir S S'e sığmıştı diye hatırlıyorum yanlış değilsem. Ee, adama ben şeyi sordum. Niye sunucudaki kişileri görüp niye e, chat'i açamıyorum, chat'e bir şey yazamıyorum diye sordum. Adam da dedi ki ben bunu ticaret haline döktüm, iş haline getirdim, herkese sattım. Hani o kadar çok kişi oldu ki artık. Hani hani ben de sadece, benim sadece yetki verebildiğim kişiler chat'e yazıp sunucudaki oyuncuları görebiliyor dedi bana. Aynen böyle yazdı. Nasıl yaptı falan ben bilmiyorum. Hiç sorgulamadım. Ee, sunucuda benim dediklerimi yapsan yeterli yazdı sonra yanlış hatırlamıyorsam. Ben de eyvallah çektim ve şu an sunucuya giriyoruz gençler. Bu arada bu mesaj bana sabah geldi. Ben şu an bayağı geç giriyorum. Açık mı değil mi sunucu onu bile bilmiyoruz. Neyse çok konuştum. Şimdi yavaştan girelim isterseniz gençler. Bu arada e, kanalımız gençler telif nedeniyle ve birkaç nedenden daha ötürü bayağı bir shorts atmıştım. Shorts'tan sağlam izlenme geldi bana. YouTube'da hani o kadar sağlam izlenme çok bir hafta içinde gelince bot falan sanıp Ee, abonelerimi sildi, like'larımı sildi ve artık beni önermemeye başladı. O yüzden normal attığım videolar on, yirmi, otuz, kırk falan izleniyor böyle saçma sapan. Ee, destek olursanız, videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız, yani bu videoyla olabildiğince etkileşime geçerseniz gerçekten beni çok memnun edersiniz gençler. Dediğim gibi eğer dolandırılmadıysam, yani bu adam bana ulaşıp I P adresini tek attı, yani sattığı birine. Hani böyle uğraştığına göre dolandırıcı olmadığını düşünüyorum. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa da dediğim gibi bu sunucu I P adresini sizlerle paylaşacağım gençler. Onu tekrardan söyleyeyim. Evet, şimdi tıklıyorum gençler. Hadi bismillah. Dur lan, ne oldu? Ha. Şimdi giriyoruz. Hadi bakalım. Logging in. E, e, aynen. Hop. Selamun aleyküm. Akşam ve yağmur yağıyor. Welcome. Hoş bulduk abi. Evet. Çok kötü bir başlangıç oldu şu an gençler. Niye yağmur yağıyor oğlum? Neyse, çok fazla sorgulamayalım biz. Lan. T T Plazy, welcome to the server. Bobby may be present at any moment, but she hasn't, she mi? Arrived yet. Bobby kız mıymış oğlum? Bobby erkek lan. She değil o. Kız sanıyor herhalde gerizekalı. Gençler, e, T T Plazy yazdı. O benim sunucu I P adresini satın aldığım adamın ta kendisi bu arada gençler. E, onu kesinlikle söyleyebilirim. De biz neredeyiz oğlum şimdi ben? Ne yapacağım ki? Evet. Evet, klavyeyi kırıyorum gençler. Sesleri gelmiştir umarım. Chat ve tab gene açılmıyor gençler. Aynı mantık. Bir dakika lan. Lan tab açılıyormuş. Bre-, tab diye yarım saattir caps lock'a basıyormuştum gençler. Chat açılmıyor gerçekten. Ben chat'i açamıyorum ama ta, ı, ı, sesim oğlum adam az önce bana yazdı, mesaj yazdı. Sunucuda yok şu an. Nasıl oluyor bu? Ya da belki sadece kendimi görüyorum. Dur derken önüme kafama yıldırım düştü anasını satayım. Bu nasıl iş? Neyse durun, şurada normal bir ağaç var, onu bir kıralım. Normal ben survival oynuyor gibi oynuyorum gençler o zaman. Allah şu an anlamadım ne alt oluyor, ne ne ya ne oluyor anlamadım da. Sesim sesim de gidiyor lan. Vallahi çok saçma. Lan git. Aa. Bu arada gençler sunucunun da oynanış sürümü bir on dokuz ikiden bir on iki ikiye alınmış. Oğlum git. Allah, başarımlar da açık artık. Önceki sunucuda başarımlar açık değildi bakın. Durun şunu bir atı, ata, ı, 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 aynen kardeşim konuşamıyorum. Oğlum öleceğim. Hala yıldırımlar falan çıkıyor bak, öleceğim şimdi. Şuradan bir ağaç kırmam lazım. Neyse. Şuradan şu ağacı bir indirelim gençler.
Lan adam var. Adam. Lan sunucuda biri gözükmüyor. Gel buraya, gel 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 gel. Buraya gel. Neredesin? Aha orada dur, gördüm gördüm gördüm. Hala orada. Oğlum bir canım var, öleceğim, bir canım. Bir kalbim var. Gel lan. Hayda. Oğlum bu kim? Lan gel buraya ya. Allah Allah, oğlum sunucuda biri gözükmüyor. Kafayı sıyıracağım şimdi. Gel lan. Eee eleman nerede? Oğlum ne oluyor ya? Ama biri bizi trollüyor mu? Yok oldu oğlum adam. Ne alaka? Allah Allah, köye getirdi bizi yalnız. Lan. Allah Allah. Kafa, Allah belanı, öleceğim şimdi, dur. Köylü bir defol git, öleceğim şimdi. Ben alırım aga odunlarımı. Dışarı git. Lan.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Lan nasıl geçtin kapıdan? Eh tamam. İyi seviye atlamışım lan. Gençler ben video dışında iskeletle kapıştığım için kayıt dışında. Oğlum. Heh. Tamam, kayıt dışı derken yani. Ee, o! Koşamıyorum. Allah kahretsin. Dur. Zombi gider misin canım? Tamam, çok güzel. Aa! Lan öldüm sandım. Gençler şuradan velet zombi sesi geliyor. Gençler şuradan hemen. Oğlum ne yağmurmuş arkadaş, bilerek mi yağdırıyorsunuz? Şunu bir hemen atalım. Oo, öleceğim la. Tipe bak. Ne yapıyorsun? Oğlum çatıya çıktım lan. Neyse canım biraz doldu gençler. İki et yiyince hemen şuraya atlayalım. Zombi etini bari yiyelim. Ee, hayır. Gider misin? Git. Bobby'den daha korkunçsun. Git. Git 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 git. Gider misin canım? Canım. Canının. Arkadaşlar yardım edin. Enderman. Oğlum çok korktum.
Ha tamam, gerizekalı orada kaldı. Mükemmel ya. Ölür müsün? Ölme, ölmek istemiyor galiba. Neyse tamam. Atlarsam ölür müyüm? <laughs> Hayır. Aa! <laughs> Oğlum yeter artık, beni bir sal. Allah Allah. Kafayı sıyıracağım lan şimdi. Gençler şunları öldürmek zorunda kalacağım. Bu arada nihayet yağmuru da durdu. Hemen sen de bir ölürsen canım. Ölür müsün? Teşekkürler. Ee, şöyle birazcık daha dolaşalım gençler. Videoyu gereksiz uzatmak istemiyorum ben de. Oğlum bu ne, ölmek için yapılmış resmen ya. Şizofren misiniz köylüler? Biraz var gerçi sizde de. <gasps> Allah oğlum çok korktum lan, dur. Birazcık daha etim var, onları da pişirelim hemen. Ben fırını mırını almış mıyım? Almışım yanıma. Tamam güzel güzel güzel. Şurada iki dakikada pişiriverelim hemen. Şunları da çevireceğim. Çevireceğim. Şöyle atalım hemen şunları da bir pişsinler gençler. Kafayı sıyıracağım şimdi. Ulan bu Bobby hariç her şeyin videosuna benzedi lan. Survival oynuyor gibiyiz şu an. Garip adamı görmemiz dışında ve adamın yok olması dışında. De niye yani şimdi? Mesela bana sunucunun başında yazan adam şu an nerede? Niye bir talimat verdi? Hani dediklerimi yapsan yeter dedi. Bana bir şey demedi ki adam, ben anlamadım. O! Baga girdim. Şunu da hemen bir alalım gençler. Bu arada vlog tarzı içerikler çok çekmeye başladım. Tam o esnada e, kanal sıkıntıya girdi gençler. Siz de devamını istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın. Şuradan şunu da alalım. Gençler videoyu çok uzun tutmayacağım ben şu an. Şunu bir hemen kıralım. Tamam, teşekkürler. Canımı fulllediğime göre birazcık etrafta gezinebiliriz. Adam resmen beni bu köye getirdi. Yardım mı, amacı yardım mıydı bilmiyorum ama. Bir şey yazıyor lan orada, tabela var. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ne diyorsun lan? E abi. Onunu <gasps> lan. Aa!